Efendim, av yasağının kalkmasıyla birlikte balık sezonu açılmıştı ve kimi bölgelerde yüzler gülüyordu, kimi bölgelerde ise daha az gülüyordu. Şimdi Marmara'da yüzler biraz endişeli. Lüfer ve palamut beklenen bollukta değil. Balıkçılar havaların soğumasını umut ediyor. Sinop'ta ise yüzler gülüyor. Limana tonlarca hamsiyle dönen balıkçılar bu sezondan umutlu.
Marmara'da sezona lüfer avıyla başlayan balıkçılar bu yıl bekledikleri bolluğu yakalayamadı. Hava ve deniz suyu sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi balık popülasyonunu olumsuz etkiledi. Şu anda Marmara'da hamsi, istavrit ve kolyoz avcılığı yapılıyor. Balıkçılar havaların soğumasıyla balığın göçünün hızlanacağını ve lüferli palamut avının bereketli geçmesini bekliyor. Anıl Pehlivanoğlu, soğuklar balık çeşitliliğini arttıracak dedi.
Bu sene Marmara Denizi'nde pek palamut balığı olmadı. Lüfer balığı olduğu az miktarda. E, havaların soğumasıyla birlikte e, balığın göçünü daha hızlandıracağını tahminlerinde bulunuyoruz.
Öte yandan Sinop'un Türkeli ilçesinde balıkçılar limana tonlarca hamsiyle döndü. Gece boyunca süren avı yaklaşık yirmi tekne gerçekleştirdi. Balıklar Güzelkent Limanı'nda kasalarla kamyonlara yüklenerek çevre illere sevk edildi. Türkeli İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri hamsilerin boylarını kontrol ederek yönetmeliğe uygunluğunu da denetledi. Balıkçılardan Özkan Aydoğan yaklaşık otuz ton civarında hamsi avladıklarını belirtti.
Sezona daha yeni başladık. Tekneyi daha yeni suya attık. Şu an e, otuz ton civarında bir balık çıktı. Yani herkese de üç aşağı beş yukarı o civarlarda balıklar var.
Balıkçılar denizlerin sunduğu bolluğa dair umutlarını koruyor. Sezonun geri kalanında rüzgarın ve dalgaların eşliğinde bereketli avların onları beklediğine inanıyor.